Merhaba arkadaşlar, bugün biz sizlere köfte, aynı zamanda köfte ile beraber bulgur pilavı ve yanında birkaç mezeler hazırlayacağım. Önce köftemize geçelim. Köftemiz için bize az yağlı et gerekiyor. Aynı zamanda ben sütgeçten soğan geçirdim, tuz, ondan sonra sarımsak, ekmek kurusu ve kırmızı biber katarak köftemizi güzelce yoğuruyorum. Önemli olan burada köftemizin güzel yoğrulmasıdır. Köftemiz ne kadar güzel yoğrulursa o kadar da tadı güzel olur.
Two gloves.
Tüm malzemeleri etle beraber karıştırarak köftemizi iyice yoğuruyorum.
Three tricycle wheels. Four rubber boots.
Sonra arkadaşlar köftemizi güzelce yoğurduktan sonra onları yuvarlak şekil haline getirerek, yuvarlak şekillendirerek onları şimdi ben birer birer tavada pişireceğim. Önceden ısınmış tavanın içine sıvı yağ döküyorum. İstediğiniz sıvı yağdan istifade edebilirsiniz. Ben mısır yağını kullanıyorum.
7 ladybugs.
Şimdi köftelerimizi yuvarlak hale getirerek ona şekil veriyorum.
8 octopus legs. 9 orange slices.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben köfteme yumurta katmadım. Yumurtasız da köfteler dağılmayabilir.
5.
Köfteme kattığım malzemeler 1 adet baş soğan, 1 adet sarımsak, aynı zamanda tuz, kırmızı biber ve ekmek kurusu. Köftelerimizi hazırladıktan sonra şimdi onları ben tavada güzelce kızartacağım. Yağımızı tavamızın içine ilave ediyoruz ve tavanın güzelce ısınmasını sağlıyoruz. Köftelerin yapışmaması için tavamızın gereken ısıda olması gerekiyor. Yağı da aynı şekilde tavanın içine dağıttım ve köftelerimizi birer birer şimdi tavada pişirmeye başlıyorum.
Where is an animal?
Aynı zamanda ben arkadaşlar köftemizin yanına acı biber, aynı zamanda domates ilave edeceğim. Onların da suyu birbirine karışarak köftemizin daha güzel tad almasını sağlayacak. Her zaman köfteni ben bu usulle yapıyorum. Şimdi yeşil biber, aynı zamanda domates köftelerimizin yanına ilave edeceğim. Domatesin suyuyla karışarak köfteler güzel hale gelecek.
Welcome to the recycling room, where care of things are
Bakın arkadaşlar, köftemiz tavamıza yapışmadı. Bir de köftenin ağzına kapak koyacağım ki yağ etrafa dağılmasın. Kapak dediğim işte tencere kapağı değil de biraz hava geçebilsin diye ağzını kapatıyorum o şekilde. Köftelerimizi çeviriyorum kızardıkça. Köftelerimiz bakın nar gibi güzelce kızardı. Şimdi köftelerimizi servis etmek için tabağa diziyorum. Köftelerimiz hazır. Arkadaşlar şimdi salatamıza geçelim. Köftemizin yanına salata hazırlıyorum. Yeşillikler ne kadar bol olursa o kadar da sağlığımıza faydalıdır. Bütün yeşillikleri doğrayarak karıştırıyorum. Üzerine biber, yeşil soğan, domates ilave edeceğim ve domatesi doğrayarak şimdi salatanın üzerine döküyorum. İlave sos olarak da salatamızın üzerine limon suyu, sirke, elma sirkesi ve zeytinyağı ilave ederek salatamızı güzelce karıştırıyorum. Aynı zamanda şimdi ben arkadaşlar kırmızı biber de közleyerek onu da bir meze haline getireceğim. Kırmızı biberi ocağın üstünde güzelce közlüyorum. Bazı insanlar kırmızı biberi ocakta da közleyebilir. Problem değil. Ama ben çabuk hazır olması için Ocağın üstünde onu güzelce közlüyorum. Bir de arkadaşlar təsəvvür edin de bu bir de böyle ocak dışarıda böyle odunun ocağının üzerinde olduğu zaman daha tadı güzel oluyor. Böyle közledikten sonra üzerindeki kırmızı biberin üzerindeki kabuğunu alıyorum. Sonra kırmızı biberin içine sıvı yağ, zeytinyağı ilave ettim. Tuz, kırmızı biber ve aynı zamanda sirke ilave ederek közlenmiş biberleri birbirine güzel yağların. Hepimize afiyet olsun arkadaşlar. Yemeğimiz hazır. Kanalımızı izlemeyi ve aynı zamanda abone olmayı unutmayın.